Şimdi başka bir şey daha göstereceğiz. Bu da şu. Burada konnektörümüzü üç D Visualizer'dan baktığımızda bir konnektör olarak görünmüyor. Sadece bir küp olarak görünüyor. Mesela transistörler transistör olarak, ledler led gibi görünüyor. Kapasitörler yine kapasitör olarak görünüyor. Yine dirençler direnç olarak görünüyor. Fakat konnektör konnektör olarak görünmüyor aslında, bir kutu şeklinde. Bu Proteus'un yeni versiyonundaki en güzel özelliklerden bir tanesi üç boyutlu katı modeller ekleyebiliyorsunuz çalışmanıza. Bunu da size gösterelim. Bunun için internette araştırma yapmanız lazım. Mesela bizimki kullandığımız neydi? Hemen bir internette nasıl araştırma yaparsınız, nasıl bulursunuz bunları? Ben size bunu göstereyim. T-Block, T-Block Step diye yazabilirsiniz veya üç D model diye yazabilirsiniz. Bu şekilde T-Block üç D model diyorum ben. T-Block üç D model dediğimde çeşitli internet siteleri geliyor karşıma. grabcad geldi ilk başta bana. Burayı açıp size örnek olarak göstermek istiyorum. Ben burayı önceden indirdim aslında buradaki modeli. Konnektörümüz nasıl bir şeymiş bunu gösterelim. Bir sürü konnektör modeli geldi. Biz mesela şuradaki konnektör modelini kullanacağız. Diyelim ki şu konnektör modeline ihtiyaç var. Bunu üzerine tıklayıp bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Tabii ki siteye üyelik istiyor. Üyelik ücretsiz. Buradan Download Files dediğimizde bu devre elemanlarının hepsi sizin bilgisayarınıza inecektir ve bunu oradaki T-Block M ikiye üç D model olarak ekleyebileceksiniz. Ben şimdi bunları indirdim. Nerede indirdiğim yer? Hemen gösterelim size. İndirdiğim yer indirilenlere ben bunu indirdim. Biraz dosya boyutu büyük olduğu için önceden indirmiştim. İndirilenlere şöyle tıklıyorum. Şöyle bir Dexon firmasının modelleri bunlar. Bu modelleri beş milimetrelik bir modelmiş. Bu modelleri buraya ekleyebiliriz. Step dosyaları veya üç D dosyaları veya AutoCAD dosyaları kullanılabiliyor. Bunun da sizlere nasıl yapıldığını gösterelim. Şimdi Proteus'a geçiyorum. üç boyutlu modeldeyiz şu anda. Ben buradaki modelimi internetten indirdim bilgisayarımda ve bunu buraya eklemeye göstereceğim size. P C B Layout'a geliyorum. Proteus'un yeni versiyonundaki en güzel özellik bu. Eski versiyonlarında yoktu. Şu anda bir çizim moduna göre kalem işareti şeklinde. Şuradaki oka tıkladım. Bakın şeklin üzerine geliyorum. T-Block M iki burada. Hatta şöyle yakınlaşalım. Bunun üzerine geliyorum. Sağ tuş üç D model diyorum. üç D model dedikten sonra M C A D dosyası, Step veya I G E S dosyası ekleyebiliyorsunuz. Veya üç D Visual Model'e gidip buradan da ekleyebiliyorsunuz. Ben İnternetten Step dosyasını indirdim aslında. Onun için burayı seçiyorum. İsterseniz sizler üç boyutlu katı modelleme yazılımı, Fusion üç yüz altmış, SolidWorks gibi programlarla da bunları modelleyip buraya ekleyebilirsiniz. Ben şimdi Step'i seçtim. Seçtikten sonra buraya tıklıyorum.
Tıkladıktan sonra bilgisayarımda işte hızlı erişime gideyim. İndirilenlere gideceğiz. Hızlı erişime tıkladım. İndirilenlere tıkladım. İndirdiğim dosyalar burada. Çeşitli modeller var. İlk klasöre tıklıyorum. Buradan da step'e tıklıyorum. Yine ilk klasörüme tıklıyorum. Bir sürü model gelecek karşımıza. Evet, birçok model geldi. Birinci modeli seçmemiz yeterli. Birinci model değişik boyutlarda ve değişik ayak sayısına bağlı olan çeşitli modeller de var altında. Birinci modeli seçtim. Step dosyasıymış bu. Aç dedim. Aç dediğimde bakın konnektörümüz buraya geldi. Konnektörümüz buraya geldikten sonra tabii ki plakete görüldüğü üzere tam böyle yerleşmiş şekilde görünmüyor. Ayakları havada kalmış, yani yatık şekilde. Ne yapacağız biz bunu? Şuradaki açısal değerlerle oynayarak, rotasyonlarıyla oynayarak düzelteceğiz öncelikle. Mesela doksan derece bir çevirelim Y ekseninde. Ne oldu? Bu tarafa döndü. O zaman bir de Z ekseninde doksan dereceye deneyelim. Bu da olmadı. Deneyerek bunu bulmaya çalışacağız. Şuraya doksan diyelim. Şunlara sıfır dememiz gerekiyor. Eğer içini boş bırakırsak sorun oluşabiliyor. Şu anda ne yaptım? X'te doksan yaptım. Ayağı aşağıya geldi. Tamam, plakete denk geldi. Şimdi bu ayakları offsetleyeceğiz. Yani bunu hareket ettireceğiz. Mesela offset X'te mesela beş milimetre hareket etsin. beş milimetre çok uzak bir yere gitti. Nereye gitti bakalım? Uzak, farenin orta tekeriyle şöyle bakıyorum. Çok uzağa gitti. Hatta beşi algılayamadı. Şuradaki tuşlara basarak da bunu yapabiliriz. Önce sıfır yapalım. Şuraya basarak yapıyorum. Eksi iki milimetre. Şöyle yakınlaşıyorum. Eksi üç milimetre. Tam hizada olmadı. Eksi iki milimetreye geliyorum. Tam hizada olmadı. O zaman eksi iki nokta beş yazıyorum. iki nokta beş dedim. Yine Y'de ne kadar offsetleyeceğiz ona bakalım. Eksi bir milimetre dedim, uzaklaşıyor. O zaman artıracağız demektir. dört milimetre yakınlaştırdım. dört yetmedi. beş yaptım. Biraz fazla geldi. O zaman burayı dört nokta beş yapacağız. dört nokta beş yaptım. Şimdi bakalım tam oturmuş mu? Oturmuş. Kabloların gireceği nokta burası. Kabloları da sıkıştıracağımız vidalarımız da burada. Okey dedim. Okey dedikten sonra bir sürprizle karşılaşabiliriz. Tam tersi yönde yerleşmiş olabilir. üç D Visualizer'a geldim. Tam tersi yönde yerleşmemiş. Çok güzel. G N D, yani kabloları takacağımız yerler burası. Üstten de vidalayacağımız yerler burası. Bir saatçi tornavidası vasıtasıyla. Size bir internet sitesinden bir üç D modeli plaketimize nasıl ekleriz bunu gösterdik.